ne nifak tüm kalpleri esir almıştır. Kardeşliğimizi unuttuk. Samimiyetimizi yitirdik. Nefsimize yenik düştük. Zalimlerle ortak olduk. Ya Rabbi, bizi bağışla. Kalplerimizi iman nuruyla temizle. Ya Rabbi, ihlasımızı arttır. Samimiyetimizi pekiştir. Küfre karşı zalime karşı bizi bir eyle, güçlü eyle, uyanık eyle. Ya Rabbi, bize Hazreti Muhammed'in ümmeti olma şerefini verdi. Bu uğurda şehit olmayı da nasip eyle. Bizi yolundan döndürme. Bizi rahmetsiz bırakma. Hay isminin hürmetine. Bize yeniden dirilişi nasip eyle ya Rabbi.